Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Duha suresi Hazreti Peygamber'in hayatının yüce safhalarını anlatır. Kuşluk vaktine ve sükuna erdiğinde geceye yemin ederim ki Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Pek yakında Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Şaşırmış bulup da yol göstermedi mi? Seni fakir bulup da zengin etmedi mi? Öyleyse yetimi sakın ezme, al açıp, el açıp isteyeni de sakın azarlama ve Rabbinin nimetini minnet ve şükran ile an. Amin. Hazreti Peygamber'in aleyhisselam bütün hayatı onun bu ilahi emirleri harfi harfine tatbik ettiğine şahittir. O felaketler, hezimetler karşısında sabreder, lütuf ve nimete erdiğinde ise şükrederdi. Hazreti Peygamber bu iki sıfatta eşit derecede sahipti. Bir hadis-i şerifte buyuruluyor ki, ashabtan biri bir gün Hazreti Peygamber aleyhisselama dünyada en büyük musibetlere kimlerin hedef olduğunu sordu. Resulullah Efendimiz herkesten ziyade peygamberlerin her türlü eziyet ve felakete maruz kaldıklarını, diğer insanların ise manevi mertebeleri nispetinde bu imtihanlarla uğradıklarını söyledi. Hazreti Peygamber'in hayatı bu ifadeye uygundur. Resulullah Efendimiz bütün peygamberlerin önderi olduğu için risalet görevini yerine getirme hususunda bütün peygamberlerden daha fazla zorlukla karşılaşmıştı. Bundan dolayıdır ki Kur'an onlara, ona sabrı tavsiye eder. O halde Resulüm peygamberlerden azim sahibi olanların sabrettiği gibi sen de sabret. Hazreti Muhammed henüz annesinin karnındayken babasını kaybetmişti. Daha çocukken annesi vefat etmiş. İki sene sonra da onun bakımını üstlenen dedesi ölmüştü. Peygamber olduktan sonra onu Kureyş'e karşı himaye eden Ebu Talip ile hayat arkadaşı ve yegane terisi, teselli kaynağı Hazreti Hatice annemiz de vefat etmişti. İnsan annesinden babasından sonra çocuklarını sever. Hazreti Peygamber Hazreti Fatma dışındaki bütün çocukları da küçük yaşlarda da gençlik devresinde ölmüşlerdi. Bütün bu felaketler onun sadece gözlerini yaşartmış fakat ağzına mukadderatına hakim olan kudrete Celle Celaluhu'ya karşı bir şikayet kelimesi duyulmamıştı. O bütün bu felaketlere karşı sabretmiş, sarsılmamıştı. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin büyük kızı Zeynep Hicretin sekizinci yılında vefat etmiş. Bizzat Peygamber onun defni için talimat vermişti. Naaşı kabre indirilirken Hazreti Peygamber'in gözlerinden yaşlar boşanmış ama ağzından bir kelime çıkmamıştı. Peygamberimizin bizzat yetiştirdiği Hazreti Zeyd, candan sevdiği Hazreti Cafer, Mute Savaşı'nda şehit düşmüşlerdi. Hazreti Peygamber bu iki sevdiğinin ölümünde üzülüp ağlamış fakat Cafer'in eşi feryat edince onu sakinleştirmişti. Peygamberimizin torunlarından biri ölüm döşeğindeyken kızı kendisini çağırtmış. Hazreti Peygamber ona onun katında her şeyin belirlenmiş bir eceli vardır. Sabredelim ve ondan iyilik dileyelim.
Tarzında bir cevap göndermiş. Kızı onun gelmesi için ısrar edince bazı arkadaşlarıyla birlikte onun yanına gitmişti. Son anlarını yaşayan çocuk onun kıllarına verilmişti. Hazreti Peygamber ağlamıştı. Sahabiler ya Resulallah niçin ağlıyorsun demişlerdi. Hazreti Peygamber de bu Cenab-ı Hakk'ın bir insana verdiği sevginin eseridir. Başkalarına acıyana Cenab-ı Hak da acır cevabını vermişti.